Kokusunu görüyor musun? Direkt burnuna vuruyor insanın. Şu anda görmüş olduğunuz bu ballar saf organik ballar. Hiçbir şekilde insan müdahalesi olmadan gördüğünüz şekilde bütün peteğinin her şeyini arı kendisi örüyor. Bu görmüş olduğunuz halkaları biz boş şekilde arıya veriyoruz. Arı olduğu gibi doğadan topladığı nektarı getirip kendi vücudundaki enzimleriyle bala çevirip petek gözeneklerine koyuyor. Piştiğinden, yani tam olgunlaştığından emin olduğu balların üzerini de sır tabakasıyla kaplıyor. Yani kapatıyor. Aslında arı balı bize değil, kendisi için yapıyor. Kendisi için arı bal yaptığı zaman kötü bal yapar mı? Hayır, kesinlikle yapmaz. Bu gördüğünüz balı arı e, yapılan analizler sonucunda elde ettiğimiz bulgular üç yüz altmış bir çeşit endemik bitki nektarından oluşturuyor. Şimdi içeri geçelim. Orada balın ballar bu kazana geliyor. Bu elekten geçiyor. İçerisindeki arı artıkları, mum artıkları, herhangi bir şey kalmaması için buradan süzülüyor dinlendirme kazanına. Bir gün boyunca burada dinleniyor. İçindeki nem daha da buharlaşıyor, havaya uçuyor. Burada dışarıdan getirilen balların sırları, üzerleri yani açılıyor, sır tezgahına boşaltılıyor. Burada üstü açılmış olan ballar buradan makinalara şu şekilde aktarılıyor.
Şöyle. Selam. Ee, önemli olan e, balın tamamen kendi orijininden oluşmuş olması. Yani dışarıdan herhangi bir müdahaleyle, şeker şerbetiyle, beslemeyle veya ne bileyim e, başka glikoz tarzı ürünler kullanılarak e, yapılmadan tamamen doğadan gelen balların üretilmesi. Türk arıcısına biz güveniyoruz. Türk arıcısının hemen hemen hepsi bu şekilde çalışıyor. Biz buna inanıyoruz, buna inanmak istiyoruz daha doğrusu. Ben kendim organikçiyim. Ee, bu sene on ikinci yılım arıcılıkta. on, on iki yıl önce ben ilk bu işe başladığım zaman e, balı çok sevdiğim için, doğayı çok sevdiğim için, arılara bir merakım olduğu için başlamıştım. E, bu on iki yıl zarfında e, tabii balı üretmekten ziyade pazarlaması da çok büyük bir sıkıntı. Ama e, ben bu sıkıntıyı hiçbir zaman yaşamadım. Neden yaşamadım? Çünkü siz insanlara gerekli güveni sağlarsanız, açık olursanız, e, tamamen organik şartlara uygun şekilde üretim yaparsanız o zaman insanların güvenini kazanmış oluyorsunuz ve ürettiğiniz balları pazarlamada herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Onun haricinde e, organik denetleme şirketleriyle çalışıyoruz. Onlara biz e, belirli bir miktarda ödeme yapıyoruz. Onlar bizi denetliyorlar.
Ee, yılda beş kere altı kere bizim haberimiz olmadan geliyorlar. Arı kovanlarımızı, çalıştığımız şartları, doğayı, yerleşim birimine uzaklığımızı denetliyorlar. Ee, kovanlarımızdan numuneleri alıyorlar. Laboratuvarlarında e, geniş çaplı bir şekilde analizlerini yapıyorlar. Tamamen emin olduktan sonra balın hiçbir şekilde içerisinde bir katkı maddesi veya bir e, dışarıdan ürün girmediğine emin olduktan sonra bizlere e, sertifikamızı veriyorlar. E, bu yılda başarılı. Eğer bir senede herhangi bir e, aksaklık yaşanırsa direktmen sertifikalarımız iptal ediliyor. Arılarımızı e, gayet sağlıklı ortamda e, yetiştirmeye özen gösteriyoruz. Kışlama alanında örneğin e, bal çıkardığımız zaman üçte bir balını biz alıyoruz, üçte iki balını biz arıya geri bırakıyoruz. Çünkü arı bize, balı bize değil, kendine ve kış için e, yavrularına üretmiş. Kalkıp yarısından fazlasını alırsak biz arıyı ölüme mahkum etmiş oluruz. Bu arıya da doğaya da tamamen saygısızlık olmuş oluyor. Ee, kendi e, üretimim hiçbir zaman e, bir dahaki seneye yetişmiyor. E, bir sene zarfında üretmiş olduğum e, üç yüz kovan arıdan üretmiş olduğum bütün balları ben çok rahat bir şekilde pazarlayabiliyorum. E, bu işi e, devam edecek miyim? Tabii ki devam edeceğim. E, gücümün el verdiğince, takatimin el verdiğince, e, çalışabildiğim sürece ben bu işi yapacağım ve kendi çocuklarıma da bu işi öğreteceğim. Onlar da devam edecekler.